Mıh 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 mıh.
Eyvah demme, demme, nasıl ya demme.
Nereye gidiyoruz?
Quarry'e gidelim artık ya, şu Quarry'e.
Sizin verdiğiniz kararlar çok kötü ya. Olaya el atmak istiyorum ama.
At kardeşim, sana atma diyen mi?
At kardeşim. At kardeşim.
Şuraya gidelim. Özgür fikir.
Görevi ver bana.
Yakın çevrede silahlı bir yer görürseniz, mesela şurası gibi falan, oraya da atlayalım.
Ben hemen yandık göreyim ya.
İnen var abi.
Gel var abi.
Oo.
Oha.
Ben görevi alıyorum.
Sizin verdiğiniz kararlar çok kötü ya. Olaya el atmak istiyorum ama.
Abi mümkün değil.
Onu o. Oğlum bir tane silah var lan.
<laughs>
Ama mermim bitti. <laughs> Koşuyorum. <laughs>
Ya
Mermim yok ya. <laughs> Yalnız. Yemin ederim şey gibiydi orası ya.
Özgür, canlı kalan Özgür mü oldu orada?
Aynen.
Ben yaşıyorum.
Ben hiç ateş etmedim. Direkt E'ye salladım, biri öldü zaten.
Geldim ben. Neyse şu an açık olan görev rahat görevdir. Oraya doğru ineceğim ben. Çünkü rahat görev var mı? Var. Demde. Ama Özgür.
Özgür bir saniye. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Özgür ben seni heliyle alırım. Şu an oraya gelmenin çok bir anlamı yok çünkü paramı.
Oğlum Özgür haritayı komple sildi.
Bakayım 6 kili var adamın. Enemy team beni aldı ama bok gelir. Mıh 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 mıh.
Özgür sadece bir bilgi, 100 dolar es bulursan beni kaldırabiliyorsun. Aa, sağından ses aldım Özgür. Şimdi solunda. Kulaklar sağlam ya.
Gulaklar sağlam.
Ben yattım, kulağa gidiyorum.
Gulaklar sağlam. 3 kişiler mi?
Kanka görev yapıyorlardı orada. Beni snipe'lıyorlar. Senden haberleri olmayabilir. Bak.
Yukarıda bir adam mı?
Kanka işaretledim adamı. Beyazına yedi.
Abi kendimi molotofladım.
Gulaklar sağlam. Mıh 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 mıh.
Eyvah dümme, dümme nazlı yar dümme, ben özüm sarhoş sen şarap verme. Eyvah dümme, dümme nazlı yar dümme, ben özüm sarhoş sen şarap verme.